Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
E, Bakasetas dedim. Onu da ekranlara verelim hemen grafiği. Alp Pehlivan, e, Nihat Kahveci, Ayhan Akman da Güven Yalçın dedi. Ben birazcık da farklılık olsun dedim ama gerçekten Bakasetas'ın golü kritik olduğu için e, önemliydi.
Evet.
İki, evet, iki gol attı gerçi.
Değerli bir goldü.
E, Güven'in de golü harikaydı. Yine takımını kurtaran isim oldu. Bir de Güven'in tabii burada böyle sürpriz bir performansa gelmesi önemli ama Bakasetas da e, golleriyle üst üste geliyor. Yani e, dördüncü golü, beşinci golü oldu. Evet, beşinci golü oldu.
Beşinci golü.
İki tane bu maçta var. Bir tanesi penaltıdan, üç tane var. Bir tane.
Geçen sene Özgür istatistiğini var mı bilmiyorum, çıkardın mı ama geldiğinde devre arasında da bir geldi.
Geçen sene kaç gol attı mı? Devre arasından sonra.
Gene hep maçlara dokundu.
Asistleri çoktu bence.
Geldiğinden beri
dört beş olabilir mi acaba? Ezbere bilmiyorum.
valla bilmiyorum ama geldiğinden beri bence hani en
Bakarsın çocuklar.
İnanılmaz.
iyi hani transfer devre arası transferlerinden bir tanesi diyebilir miyiz?
Net, net, net.
Deriz. Ve bıraktığı yerden de geçen sene de bıraktığı yerden de devam ediyor. O yüzden hani seçimin gerçekten e, doğru, doğru seçimlerden bir tanesi. Genelini düşündüğümüzde ben en iyi e, oyuncunun Bakasetas olduğunu söyleyebilirim rahat.
Evet. Takımın da çehresini değiştiriyor.
Ben sana şöyle katılıyorum. sekiz haftanın oyuncusu Bakasetas. Ama bu haftanın oyuncusu Güven Yalçın dedim.
sekiz hafta. Güven. Bu eksiklerin içerisinde.
Bir kere o gol, o gol bence sezon sonunda da konuşacağımız bir gol olacak. En iyi
Çok klas bir gol oldu.
Peki.
gollerden biri.
Aday.
Bir de Şampiyonlar Ligi kadrosuna yazılmamış Güven çıkıyor.
Geldi.
Eleştirilen Güven iki tane gol atıyor.
Güvensiz, güvensiz güven.
Evet, güvensiz Güven.
Güven.
Çok güzel söyledi Ayhan Hoca. Çıkıyor, iki gol atıyor en kritik dönemde.
Daha yirmi bir yaşında bu arada değil mi?
Evet.
Ben yaşını yanlış bilmiyorum. yirmi bir yaşında çok genç geldi zaten Beşiktaş'a. Arada bir kiralandı, gitti geldi. Yani
Ve şimdi de mukavele şartları düzeltiliyor.
yani Güven neden bundan sonra da daha farklı bir potansiyel ortaya çıkartmasın ki? O yüzden yani işte çünkü şöyle şeyler vardı. Yani bir sezon, bir önceki sezon çok iyi değildi falan deniyor ama üç aşağı beş yukarı yaşına baktığımız zaman Güven'in hala potansiyeli çok yüksek.
Net.
Ayhan Hocam bir şey söyleyecek.
Yüksek. Ben ben de yani güveni tercih ettim.
yirmi iki yaşında, evet.
Ee, çok eksik bir Beşiktaş. Onu da kabul edelim. Yani Güven şimdi orada bütün kadronun olduğu bir kadroda yani biraz on birde oynaması zor ama bu anlamda bu hafta sana şans veriliyorsa, onu değerlendiriyorsan işte bu büyük takım oyunculuğundan bahsedebiliriz.
Hı hı. Her zaman formada bulur mu diyor.
Bakın sana gelmez, on hafta belki beklersin.
Hı hı.
on birinci hafta belki on dakika oyunu atar hocan ama o maça dokunursan hem kendini kurtarırsın hem de e, takımı kurtarırsın.
Hocam bu büyük takım oyunculuğunun gerçekten kriterleri çok fazla.
Çok
Bunu, bunu da ayrı ayrı konuşalım.
Ama öyle bakın burada yönetmek çok önemli. Büyük takımın oyuncusu yönetecek olayı.
Ama bazen de mesela şimdi şimdi Güven gibi Güven gibi fo, Güven gibi bir oyuncu, ben sizin dediğinizi anladım.
Kendini de yönetecek.
Formayı bulduğu anda mutlaka ki bu maça e, ne diyelim puanına veya puanlarına değecek bir iş yapması lazım.
Tes, tesir etmeli.
Ya asist verecek, ya top kapacak, ya bir gol atacak. Ama mesela tersi olursa da Necip de mesela eksik pozisyonda her zaman oynatabileceğiniz bir oyuncu.
Ama Necip'i de her zaman tabii ki bakın Necip,
O da değiyor diyorsunuz tabii. Farklı bir şekilde.
Tabii.
Necip ikinci adam, üçüncü adam olarak girdi. Her maç bir şekilde bir katkı verdi. E, herkes on bir oyuncusu olamaz bir takımda.
Mümkün.
Yani girdiler çıktılar da sana destek veriyorsa işte on beş sene kalırsın orada.
Güven olsan şimdiki hedefin ne olur?
Yani nasıl Alp Hocam?
Güven olsan, sen güvenin yerindesin, hedefin ne olur?
Alp Hocam
Mesela ben olsam Larin mukaveleye yenilemedi.
Hı.
Sıkıntı var. Atayım kendimi onun yerine.
Hocam şu an
İki tane gol atmışım. Yani bunu yanlış anlaşılmasın. Kıskançlık veya şu fesat, rekabet.
Yok, o rekabete giriyor. Çok doğal. Evet.
Bravo. En güzel Larin mukavelesi yenilenmezse ben iki tane daha gol atarım. Hoca beni oyuna soktuğu zaman skora katkı yapalım. Kalıcı olurum.
hocam yönetimin elini güçlendirdi şu an Larin'e karşı.
kalıcı olursun.
Kesinlikle.
Attığı iki golle. Hani menajeri çok para istiyormuş muhabbetinde şu an Başkan Ahmet Nur Çebi masaya oturunca böyle yapıyor.
Güzel bir pencere. Çok güzel bir pencere. Evet.
Ya Güven de diyor bak şu golleri attı, neden atmasın? Larin'e ona göre konuşacak şu an.
Tabii.
Değil mi yani?
Kalırsan kalırsın diyecek.
Bir de N'Koudou da var orada.
Zaten tarzı da o.
Ya şimdi hocanın elini de güçlendiriyor.
Beni istemeyeni ben de istemem diyor.
Şimdi üç Türk'ün olduğu bir ortamda da
Tabii tabii.
Evet.
hani onu mu oynatayım, bunu mu oynatayım, hangi Türk'le başlayayım dediği anda hocaların da elini şimdi kuvvetlendirdi.
Tabii, tabii. Bravo.
Yani hocaya o mesajı verdi. Ben buradayım. Oynattığında oynayabilirim. Yani
Kimse kimsenin kara kaşına kara gözüne değil.
Tabii ki.
Bu maçta Güven iyi oynamasa devre arasında kiralık bile gönderilebilir.
Tabii tabii.
İki kere iki dört. İyi oynadı. Formayı aldı. İki katı mukavelesi yenileniyor diye haberler çıkıyor. Larin'e karşı çok güzel bir rekabete girebilir.
Evet.
Kendi kazandı.
bugün Güven'le ilgili bir bir yerde okudum, bilmiyorum yani hani menajerinin mi menajerinin bir açıklamasıydı herhalde.
Mukavelesiyle ilgili. Larin'in mi?
Yok, Güven'le ilgili menajerinin galiba şey söylüyor yani hani Güven'deki değişimin sebebini ne söylüyor?
Güvenle ilgili pardon.
Hani Güven diyor yazın çalıştı.
Evet.
İşte mentörle çalıştı, kondisyoneriyle çalıştı. Kafasını toparladı, işin ciddiyetine vardı. Daha profesyonelce yaşamaya başladı ve profesyonelce antrenmanını da yapmaya başladı. Şimdi hemen karşılığını alırsınız. Bakın yönetmek dediğim zaman işte büyük takım kriterleri, oyuncu kriterleri, oraları yönetmek çok zor. Orada ayakta kalmak çok zor. Önünde Larin'den bahsediyoruz, önünde Ghezzal'den bahsediyoruz değil mi?
Batshuayi de.
Batshuayi'den bahsediyoruz. Bunlar hepsi onun rakibi. Bunlarla mücadele etmek istiyorsan ekstra çalışacaksın, ekstra dinleneceksin, ekstra kendine iyi bakacaksın.
Destek alacaksın.
Yani destekse her, her türlü desteği alacaksın.
Aklıma bir şey getirdin. Ee, Güven'in ilk geldiği dönemlerde de böyle iyi oynadığı maçlar vardı. Gol attı.
Vardı bir ara, evet hocam.
Yanılıyorsam beni düzelteyim.
Hat-trick bile yaptığı
Yok yok.
Bak Nihat Hoca,
maç var.
Var.
sen daha o pozisyonda oynadın şimdi.
Golleri atıyordu. Fakat gol sonrası sevinçleri, tavrı biraz ee, irite edebiliyordu. Bir değişik bir tarz yaratmıştı. Gençtir, tolere edilebilir. Ama ona kayıp yaşadı. Şimdi baktım iki gol attı, mis gibi.
Başka bir tavır.
Başka bir tavır. İşte
Hı hı.
Peki.
sen dedin ya mentörle çalışıyor.
İşte değişim yani değişim.
Destek alıyor.
Ama devam edecek.
Ha.
Tabii.
Bu maç bitti. Büyük takım oyuncusu dedin ya.
Aynen.
Evet.
Bir dakika bile önemli büyük takımda işte. Unutacak, devam edecek, istikrarlı olacak.
Var mı öyle hatırladığınız bir an? Yani böyle çok kısa girip e, iş yaptıktan sonra daha fazla süre almaya başladığınız Beşiktaş'ta veya Sociedad'da.
Neler var? Nasıl işte o zamanların Cumhurbaşkanlığı Kupası doksan sekiz ya da doksan dokuz Galatasaray'ın uçtuğu dönemde oyuna girip iki bir kupa finalinde. Ondan sonra niyet olduk hani o golden sonra. O golden sonra o golde iki bir uzatmalarda atmıştım hatta kupayı aldık.
Kaç dakika süre almıştınız orada?
Otobüse bindim ben Topkapı'dan Mecidiyeköy'e gidiyorum full. Yanımda adam beni okuyor, yanındayım hani normal yani. O golden sonra yok abi ben attım desem hadi lan diyecek yani böyle.
Tanıyor mu? <laughs>
Yani önemli gollerdir.
Metin Tekin'in böyle hikayesi var.
Bak Güven tekrardan Beşiktaş'ın içine döndü bu maçtaki performansıyla.
Tabii tabii.
Ya bir maç bir maç bir maç kaderini de değiştirir insan.
Ama devam ettirmek önemli, istikrar. Tabii değiştiriyor.
Olumlu ya da olumsuz bir şekilde.
Tabii kesinlikle.
Sen hani benim de aklıma şu geldi. Ben e, Beşiktaş'tan Galatasaray'a geçişimde ilk bir iki ay kadroya dahi almadı Lucescu beni.
Evet.
Yani kadroda yokum.
Hocam belki izleyicilerimizin yaşı da yetmeyenler vardır eminim de iyi futbol severler hatırlar. Sizin geçişiniz de çok olaylı mı demek lazım?
iki bin, iki bin on doğumlular hatırlar o dönemleri.
Çok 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 enteresan zamanlarda oradaki transfer hikayesi de.
Şimdi tabii o zaman on hani tabii on numara oynuyorum.
Siz on numara olarak Gaziantep Spor'dan transfer edilmiştiniz.
Tabii tabii. Aynen öyle. Ee, Galatasaray'a geldiğimde de Sergen de on orada. Şimdi o doğal olarak Sergen'le başladı yani.
Vay on bak.
İyi de başlıyor.